Evet, başlayalım mı? Evet, kupalarınızı verelim mi? Evet, aylardır mücadele ediyorsunuz. Bugün de çok güzel müsabakalara sahne oldu. Biz bu yola çıkarken özellikle sizin bu şehirde bol bol maç oynayıp kendinizi geliştirip inşallah iyi birer futbolcu, iyi birer sporcu olmanızdı. Bugün de uzun süren bir mücadelenin sonunda yaklaşık 6 aydır turnuvalarımız devam ediyor. Denizli Atatürk Stadı gibi Süper Lig takımlarının Süper Lig maçlarının oynandığı bir statta bu yaşta futbol oynama imkanı buldunuz. Ben bu imkanı veren, size bu imkanı sağlayan başta Denizlispor Kulübü Başkanı Sayın Mehmet Uz olmak üzere ve altyapıdan sorumlu yönetici Ahmet Yıldırım kardeşim olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Ahmet Yıldırım'a güçlü bir alkış istiyorum. Bu organizasyonlar kolay olmuyor. Bunları yapmak kolay olmuyor. Ama çocuklarımız için son derece faydalı, onların gelişimine çok büyük katkısı olacak turnuvalar. Yapılan müsabakalar sonrasında Altın Kupa'da üçüncü olan takımımız Kaptan Spor'u alkışlarla buraya davet edelim. Kaptanımız gelsin. Kim kaptanımız? Şöyle bu tarafa tribüne ya da şöyle dönün. Hep beraber 1, 2, 2, 10. Evet. Alkışlıyoruz. Bizi alkışlıyorsunuz hep beraber. Tebrik ediyoruz. Yine oynanan müsabakalar sonrasında ikinci olan kulübümüz Altın Yıldız Spor Kulübü'ne de güçlü bir alkışla buraya davet ediyorum. Gelin bakalım. Haydi bakalım. Haydi. Oo. 1, 2, bravo. Altın Yıldız'ı da alkışlıyoruz. Şampiyon olan takıma kupasını vermeden önce yağmurda, çamurda, soğukta çocuklarımız için emek döken, bu turnuvaları hazırlayan bütün hocalarımıza, bütün antrenörlerimize güçlü bir alkış istiyorum. Tabii burada bu başarılar sadece sporcu antrenörle olmuyor. Bu yaşta çocuğunu futbola yönlendiren, onların bu şekilde güzel ortamlarda kendi gelişimlerini sağlamalarını, onlara katkı sağlaması için mücadele eden kimi alkışlıyoruz? Anne ve babalarımızı alkışlıyoruz. Ve gelelim şampiyona. 2023 Şehrin Çocukları Turnuvası 2014 grubu şampiyonu Orka takımını buraya alkışlarla davet ediyoruz.
İndir bakayım önce. Beraber. Bir. Evet. Çocuklarımızla beraber istediğiniz kadar fotoğraf çektirebilirsiniz sahada. Hepinize teşekkürler.